Kimi adım atamadığım ayağım gölgem oluyor. O yüzden çok şanslıyım. Aras e, dilençilik demişsin de ben senin gibi kapımda çok köpek besliyorum. E, buraya dilenmek için çıkmadım. E, istersen aç kaldıysan benim kapımda besleyici beslediğim köpeklerden birisi olabilirsin. Lafını doğru konuş. Ben şu ana kadar kimseden ne bir hediye istedim ne bir şey istedim. E, emin ol şu an şuradan bu yayınımın kapanacağını da bilsem sana öyle bir laf derim. Gerçek dürüst bir insansan annenin yüzüne bile bakamazsın. Ben buraya dilenmeye falan çıkmadım. Allah şükürler olsun Rabbim. Elim kolum var benim kendime para kazanmaya. Bak Asi hediye atıyorsun ama herkes bana dilenci diyor. Ben istemedim bunları, sakın insanların yanlış anlamasını istemiyorum. Biz açlığı toklu bilip de tok diye, tokuz diyen insanlarız. <clears throat> Evet, hayat yaşamasını bilene güzel. Selçuk hoş geldin. Teşekkür ederim. Selam abi. Hasan selam, hoş geldin.